İyi akşamlar Veys kardeşim.
Bugün bazı internet sitelerine düşen demeciniz Tunceli'nin adı Dersim olsun, Sabiha Gökçen ismi de havalimanından silinsin. Öncelikle bunu bir teyit etmek isterim. Doğru mu efendim? Size mi ait bu açıklama?
Doğrudur ya, bir mahsuru yoksa bu düşüncelerimi yüksek sesle Türkiye'nin gündeminde tartışmaya açıyorum.
Peki efendim, şöyle gidelim isterseniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden başladı nihayetinde. Son tartışma öncesi de var hiç şüphesiz ama e, Baykal cephesinden Arıtman, eski İzmir Milletvekili Sayın Arıtman der ki e, Sayın Kılıçdaroğlu aleni bir şekilde e, hemşehrisini ve teyzesinin oğlunu, yani Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ü korumaktadır. Bir an önce kendisi için disiplin süreci başlatılmalıdır diyor. Sayın Baykal Konya'da, Konya'da gazetecilerin sorusuna da Türkiye, birileri Türkiye'yi iç çekişmelere, iç tartışmalara e, çekmeye çalışıyor. Bu da anlamsız bir tartışma diyor. Son nokta itibariyle böyle. İsterseniz buradan geriye Cumhuriyet Halk Partisi'nde neden sık sık bu tartışmalar yaşanır? Dersim meselesi biraz daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında yaşanması gereken bir tartışma değil midir? Bu neden olduğunu sizler daha iyi bilirsiniz. İkincisi, son Sayın Kılıçdaroğlu'nun tavrı, genel başkan olduktan sonraki tavrıyla grup başkan vekili olduğundaki tavrını da e, size sormak isterim. Zira milletvekilliğinizden önce gazeteci olarak bu süreci yakından takip eden bir isimdiniz. Ne dersiniz efendim?
Evet, yani Sayın Baykal'ın da Arıtman'ın da tepkisini anlamak mümkün çünkü e, hala eski düzeni temsil ediyorlar. Ama Canan Arıtman'a çok teşekkür ediyorum. Hiç değilse e, disiplin kuruluna e, verilsin diye bir öneride bulunmuş. Ya dar ağacını gösterseydi ne yapardık? Eski Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı büyük bir ihtimalle tıpkı İskilipli Atıf Hoca örneğinde olduğu gibi bir makale yayınladı diye. Üstelik de şapka kanundan bir yıl önce bir makale de yayınladı diye dar ağacına gönderirlerdi. E, demek ki Canan, Canan Hanım'ın zihniyetinde bir parça daha e, demokratik bir evrilme var. Ne ayıp şeydir bu. Yani bu ülkenin bir mebusu Türkiye'nin meselelerine ilgili, meseleleriyle ilgili mecliste orada burada konuşmayacak mı? Yani geçmişimizle ilgili hiç konuşmayacak mıyız? Yani yapılan her şey doğrudur. Resmi tarih ne diyorsa doğrudur. Bir nesli, hatta birkaç nesli bu resmi tarih yalanlarıyla e, avuttuk durduk. Yani e, şimdi e, genç kuşak inkılap tarihi dersleriyle büyüdüğü için aykırı farklı şeyler duyduğunda e, tepki veriyor. Çünkü belleği silindi bir kuşağın. Şimdi Dersim'de bir olay var mı yok mu? Bir katliam var mı yok mu?
Bunu aslında aslında Sayın
Bunu araştırmayı istemekten daha doğal ne olabilir yani?
şu, şuna ne dersiniz? Sayın Kılıçdaroğlu milletvekilliğinden de önce e, bu konuyu çok yakından e, araştıran bir isim. Ben kendisinin e, o dönem, yani bin dokuz yüz otuz sekizde Dersim operasyonunu düzenleyen dönemin Emniyet Genel Müdürü Sabri Çağlayangil'le yaptığı bir röportajın da ses kaydını dinlemiştim. Bu konuyla ilgili yaptığı bir araştırmada.
Sayın Çağlayangil o tarihte şey, Emniyet Genel Müdürü değil, Malatya Emniyet Müdürü, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla e, olaya el koymakla görevlendiriliyor.
Mal- Malatya edilmiş bir isim. Yani Sayın Kılıçdaroğlu bu süreci yakından takip eden bir isim ve şimdi genel başkan. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu konuda Dersim meselesinde, memleketi Tunceli meselesindeki duruşunu, tavrını nasıl değerlendirirsiniz?
Yani çok e, ikircikli buluyorum. C H P gibi bir parti yönetmek tabii ki zor. Kılıçdaroğlu'nu anlayabiliyorum. Ama artık tavrını netleştirmesi lazım.
Hmm.
Eğer yeni bir C H P yaratmak istiyorsa e, C H P'nin kendi geçmişiyle ne kadar yüzleşip yüzleşmediğini göstermesi lazım. Yani bizim geçmişimize karışmayın ama bizim yeni olduğumuzu da kabul edin demek olmaz.
C H P parti olarak Dersim'den ne kadar sorumludur?
Yani
Nesinden sorumludur? Niye sorumludur veya?
ya Recep Peker cevap versin ister misiniz? Recep Peker C H P'nin en muktedir genel sekreteri ve parti ideoloğu. Ee, Mahmut Koloğlu'nun da kitabında herkes okuyabilir. Recep Peker aynen şunu söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti bir tek parti devletidir diyor. Dolayısıyla e, genç kuşaklar şunu şöyle düşünmesinler. E bugün iktidarda AK Parti var ama bu yapılanlar AK Parti'nin yaptığı, devletin yaptığı biçiminde anlaşılmamalı. Tek parti dönemi aynı zamanda C H P'nin devlet olduğu bir dönemdir. Sadece bir parti olduğu, partisel iktidar olduğu bir dönem değildir. Devlet aygıtını ele geçirdiği bir dönemdir. Sayın Recep Peker zaten bunu söylüyor. O yüzden C H P'nin devri iktidarında, yani C H P'nin devletinde işlenmiş bir büyük cürümle, e, cürümü biz konuşuyoruz. Öncelikle ve önemlilikle C H P'nin hem zihniyet olarak hem de tarihsel geçmişindeki bu günahı sahiplenmeyerek değiştiğini göstermesi gerekiyor. Aksi takdirde Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, belki de samimiyetle söylediği yeni C H P hiçbir yere oturmaz.
Peki,
Yani C H P'nin öncelikle özür dilemesi gerekiyor. Çünkü C H P bu katliamın birinci derecede sorumlusudur. O tarihte valiler aynı zamanda il başkanıdır. Umum müfettişler valilerin de üstünde gene C H P'li kimlikleriyle faaliyet gösteriyorlar. Yani herhangi bir siyasal iktidardan söz etmiyoruz. Tek parti devletinden bahsediyoruz.
Devlet Partisi'dir. Dolayısıyla C H P sor. Peki siz Tunceli Dersim olsun demekle neyi kastediyorsunuz?
Sayın Recep.
Bu neyi değiştirecek?
Yani Norşin, Norşin olsun, Norşin olarak kalsın demek ne kadar e, doğru ve anlamlıysa Dersim'de Dersim olarak kalsın o kadar anlamlıdır. Çünkü Tunceli Dersim halkının nezdinde zulümle, baskıyla e, Tenkille, imhayla ve asimilasyonla özdeşleşmiş bir isimdir. Dolayısıyla eğer bir tarihsel yüzleşme yapılacaksa Sabiha Gökçen isminin değiştirilmesinden tutunuz, Dersim'in kendi e, isminin verilmesine kadar varıncaya kadar bir dizi adımı da atmak zorundasınız.
Hı hı.
E, ancak bu şekilde inandırıcı olabilirsiniz zaten.
Sabiha Gökçen'in değiştirilmesini neden istiyorsunuz? Son olarak onu da alayım lütfen.
E çünkü Sabiha Gökçen'in hatıratını herkes okusun. E, Dersim'i bombalamaya e, gittiğini söylüyor. E, zaten bu yüzden de ödül aldığı söyleniyor. Dolayısıyla Dersim halkına sorduğunuzda e, Sabiha Gökçen e, hiç de hayırla yad edilen e, bir isim değildir. Dersim katliamıyla özdeşleştirilmiş bir e, isimdir. Özür dilenecekse Sabiha Gökçen e, isminin de kaldırılması gerekiyor. Yoksa kuru bir özürle yetinmek e, çok da anlamlı olmaz.
Peki efendim, son olarak bu iki öneriniz için ne yapıyorsunuz milletvekili olarak? Nasıl bir süreçte?
E, ben e, işte Türkiye toplumunda Sayın Cumhurbaşkanımızın da öngördüğü çerçevede düzeyli bir tartışmaya açıyorum.
Hı hı.
Genel kurulda da e, fırsat bulur bulmaz bu düşüncelerimi e, vekil arkadaşlarımın e, e, gündemine e, şey yapacağım, getireceğim. Genel kurulun gündemine getireceğim. Eğer C H P de bu konuda gerekli hassasiyeti gösterirse e, sanıyorum ortak bir mutabakat zemininde hem bu tarihsel yüzleşmeyi ve özür faslını sağduyulu, serin kanlı bir biçimde tamamlayabiliriz.
Peki efendim, çok teşekkür ederim Sayın Metiner.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar dilerim.
Sağ olasın. İyi akşamlar.
AK Parti Adıyaman Milletvekili Mehmet Metiner, Tunceli Dersim olsun ve Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki Sabiha Gökçen ismi kaldırılsın teklifi bugün e, internet sitelerinde haber olarak geçti, ajanslara haber olarak düştü yaklaşık yarım saat önce. Biz de kendileriyle bağlantı kurarak e, bu tekliflerinin nedenini, niçinini sorduk. O da söyledi. Değerlendirme sizin. Kapatıyoruz akşama doğruyu. Yarın saat on sekizde yine huzurlarınızdayız efendim. Hoşça kalın.